Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir AliExpress videosu yapacağız. Bazı ürünler aldım, onların üzerinden konuşacağız biraz. Bana kalırsa ilerleyen zamanlarda çok fazla da uzun sürmez tabii ki. AliExpress'ten alışverişlerde biraz daha sınırlamalar gelir. Bu işler zorlaşır. Şu ara aldık aldık gibi geldi bana. Ben de bazı ürünleri aldım. Hem incelemek için aldım, bazılarına da ihtiyacım vardı. Öyle ara ara da almaya devam ediyorum. Mayıs sonuna kadar ne aldım aldım gibi hesapladım kendimce. İthal ürünler için de tabii ki bunlar geçerli olur. Benim şahsi kanaatim tabii ki. İlerleyen zamanlarda ne olur ne biter bilemiyorum. Dediğim gibi şahsen ben böyle düşündüm ve aldım. Zaten çokça rehber yaptım. AliExpress'ten nasıl alışveriş yapılır diye scroll'da da yazsanız elli tane video çıkar. Buradan da zaten ufak tefek göstereceğim. Ben genellikle bu yüzde elli ve üzeri indirimleri takip ediyorum arkadaşlar ama yüzde elli olayına çok takılmayın. Öyle yüzde elli indirim falan yapmıyor ama yine normal fiyatından avantajlı alıyorsunuz. Şimdi ben bazı ürünler aldım. Mesela şu mikrofon. Bir açalım bunu. Ben bu ürünü aldım. O yanımda, göstereyim size. Şurada. Bu ürünü incelemek için aldım. Zaten birçok mikrofon var bende ama uygun fiyatlıydı. Bir de özellikleri hoşuma gitti. Bakalım dedim hani kalitesi nasıl. Ben beğenirsem, daha bugün geldi. O yüzden hani beğendim beğenmedim demiyorum. Ben beğenirsem size de söyleyeceğim işte, alın almayın incelemesini yapacağız. O şekilde size de faydası olsun diye aldım. Şimdi arkadaşlar buradaki fiyata bakıyoruz ama satın al dediğimiz zaman tabii ki vergiler binecek üzerine. Birazdan siparişlerim kısmından da vergili vesaire göreceksiniz. O yüzden hiç bu kısma girmiyorum. Şimdi biz devam edelim. Bunu bir kapatayım. Şu siparişlerime bir gidelim. Şimdi arkadaşlar son zamanlarda aldığım ürünler bunlar. Mesela bunun siparişini ne zaman vermişim? on bir Mayıs'ta vermişim. Bugün yirmi Mayıs. Tam yirmi Mayıs'ta bana ulaştı. Vergileri falan buradan ödediğim için herhangi bir ekstra vergi ödemedim. Bakın on bir Mayıs sipariş verilme tarihi, elime ulaşma tarihi de yirmi Mayıs. Bir tane ürün daha aldım, onu da göstereyim. Yani burada çok ürün aldım da hani ulaşanlardan bahsediyorum. Şuradaki Wi-Fi adaptörü. Bakın şunu da açalım. A C router'lar falan inceliyoruz ya. Dedim şöyle bir şey alayım. Ucuz yollu, insanların da işine yarayacak bir şey olsun. Bunu satın aldım. Bunun bazı versiyonlar var. Bakın şurada bir tane daha versiyonu var. Bunun mesela driver'ı falan da kendi sitelerinde var. Bunun driver'ından incelemesinde bahsedeceğim. Driver'sız yazıyor ama tam olarak öyle değil. Bu iki versiyon arkadaşlar. Ben şunu daha ucuz bulduğum için onu aldım. Bunda biraz daha fiyat farkı vardı. Şu an bayağı yaklaşmış birbirine. Hangisini alırsanız alın zaten aynı chipseti kullanıyorlar. Hiçbir şey fark etmeyecektir. Şimdi şu ürün üzerinden gidelim. Mesela bu ürünü ne zaman almışım? dokuz Mayıs'ta almışım. Şu anda yirmi Mayıs'tayız. Yani on bir günde de bu ürün gelmiş arkadaşlar. Aşağı yukarı maksimum geliş süresi, vergi dahil ürünlerden bahsediyorum. Gidip başka bir siteden vesaire alırsanız onlara söylemiyorum. Bunların geliş süresi on beş günü geçmiyor genellikle arkadaşlar. En azından İstanbul'a, ben Esenyurt'ta oturuyorum. Buraya geliş süresi böyle. P T T'ye geldiği zaman aşağı yukarı üç dört gün içinde de sizin elinizde oluyor. Şöyle bir şey var. Bazı ürünler P T T ile geliyor. Bazıları Aras'ta yurt içiyle falan gelebiliyor. Son zamanlarda çokça P T T ile geliyor. Galiba hani şeyi falan anlaşması bitmiş de olabilir. Hani Aras'ın falan anlaşması bitmiş olabilir.
Bir aydır filan bana Aras'ta ürün gelmedi. Ondan önce Aras'ta geliyordu. Yine şu sıralar yakın zamanlarda alan varsa ve onlarla ürün geldiyse onları da yazarsınız. Şimdi arkadaşlar biraz size fiyat ve satın alma konusundan bahsedeyim. Bazı dikkat edecek şeyler var. Mesela şu ürün özelinde bir konuşalım. Bunu mesela satın aldınız. Özellikle o süper fırsatlarda filan bu çok karşınıza çıkar. İkinci ürünü aldığınız zaman ya da almaya çalıştığınız zaman diyeyim. O zaman size der ki satın alma sınırı doldu der. Yani bir tane ürün size satar. Ondan sonra alamazsınız. Ama iptal ettiniz, tekrar alabilirsiniz. Ben size göstermek için şurada yaptım. Mesela ürünü iptal ettim. iki üç gün sonra aktif oldu. Tekrar satın alabildim ama dediğim gibi bir iki üç gün beklemeniz gerekiyor. Çünkü orada size satın alma sınırı doldu diye uyarı veriyor. Ben inceleme açısından ve kullanım açısından bazı ürünler aldım. Mesela şunu kendim kullanımım için aldım. Buradaki fiyatlar vergi dahil fiyatlar arkadaşlar, aklınızda bulunsun. Şunu inceleme için aldım. Bunu yine kendim kullanırım ve inceleme için aldım. Şunu da aynı şekilde inceleme için. Bunu inceleme için aldım. Bunu sonradan iptal ettim. Çünkü şöyle bir şey gördüm. Bunun bir tane de böyle hani şarj doklu modeli varmış. Onu aldım. Sonra bunu iptal ettim. İptal ederseniz de şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Hemen iptal et seçeneği var. Onu yaparsanız paranız daha hızlı geliyor. Diğer türlü bir hafta, bir on gün falan sürebildiği oluyor. Aklınızda bulunsun. İadede bir sıkıntı olmaz ama süresi uzayabiliyor. Şu kameraları falan aynı şekilde inceleme için aldım. Bu mikrofonu da aynı şekilde inceleme için aldım. Fiyatlara bakın. Şuradan üç yüz seksen bir T L şu kamera üç megapiksel modelini aldım. Bir tanesi daha vardı. O da yirmi lira falan oynuyordu. O yüzden onu aldım. Mikrofon dört yüz otuz altı T L. Şu yine aynı şekilde güvenlik kamerası ya da işte bebekler için falan da kullanabilirsiniz. Bu da üç yüz kırk sekiz, üç yüz elli diyelim. Şu mesela iki yüz seksen dört T L kablosuz yaka mikrofonu. Buradan mesela şunu daha önce dediğim gibi iptal ettim sonradan. Burada bir tane daha modeli var onun. Bu biraz daha farklı bir tip. Bu da üç yüz on beş T L. Bundan zaten bahsetmiştik, iki yüz otuz beş T L. Şimdi bunların kendi fiyatına baktığınız zaman tabii ki aynı görmeyeceksiniz. Burada bak dört yüz otuz altı T L dedik. Bakın burada üç yüz otuz yedi T L diyor. Çünkü bizde ekstra bir de vergi ekleniyor. Ona da bakalım isterseniz. Şimdi satın al diyelim. Şimdi arkadaşlar normal fiyatımız üç yüz otuz yedi T L, vergili fiyatımız da beş yüz yirmi dört T L. E şimdi diyeceksin ki abi seninki dört yüz küsür liraydı, bizimki oldu beş yüz küsür lira. Ben tabii ki o indirimlerden aldığım için ondan dolayı bazı indirimler oluyor. Yani atıyorum yetmiş lira, seksen lira, yüz lira falan bir indirim oluyor. Ondan sonra o fiyata geliyor. Siz de o indirimleri takip edin. Oradaki süper fırsatlarda çıkan ürünler de şöyle arkadaşlar. Sizin baktığınız, ilgilendiğiniz ürünlere göre size öneride bulunuyor. O şekilde karşınıza çıkıyor. Yani tesadüfen çıkmıyor bunlar benim karşıma. Ben zaten mikrofonlara falan baktığım için süper fırsatlarda da karşıma çıkıyor. Yani beni biraz cezbetmeye çalışıyor. yirmi lira, otuz lira, yüz lira neyse bir indirim yapıyor ürününe göre. Oradan bana satmaya çalışıyor. Biz de alıyoruz. Söylediğim gibi siz de orayı takip edeceksiniz. Sonra bu şekilde vergili alacaksınız. Öde dediğiniz zaman eğer kartınız tanımlıysa çat diye öder. Benim mesela şu anda kartım tanımlı olduğu için şimdi öde dediğimde küt diye öder.
Adresi arkadaşlar İngilizce karakterlerle yazacaksınız. Türkçe mesela Ş, Ç vesaire yazmadan adresinizi yazacaksınız. Onun dışında dikkat edeceğiniz zaten bir şey de kalmadı. Vergili olduğu için hiçbir şekilde gümrükte vesaire bir problem olmadan hızlı bir şekilde geliyor. Kutuyu vesaire de açmıyorlar, onu da söyleyeyim. Eskiden kutuyu açarlardı. Vergisiz olanlar da hala öyle. Mesela vergi dahil almadınız. Kutuyu açarlar, ona göre işte bakıp fiyat biçerler vesaire. Şimdi öyle değil. Kutuyu bile açmıyorlar. Belki içinden hani yasaklı madde gelse ne yapacaklar onu bilmiyorum. Belki X-ray'den geçirebilirler. Ona emin değilim yani. Bilenler varsa yazar. Bu şekilde arkadaşlar satın alıyorsunuz. Şimdi diğer ürüne de bakalım. Mesela bu da yüz doksan üç T L diyor. Ben bunun Lightning modelini almıştım. Satın al diyelim. Bu da iki yüz seksen yedi nokta doksan altıya geliyor. Bir on lira falan bunda indirim yapmış. Bakalım ben normalde kaça almışım bunu? iki yüz seksen dörde almışım. Şu anda da iki yüz seksen yedi zaten, çok fazla da bir indirim yok. Zaten o zaman da çok aşırı bir indirim yoktu bunun. Dediğim gibi normal fiyatlara aşağı yukarı alabiliyorsunuz. Bazı ürünlerde şunun gibi indirim oluyor. Bazı ürünlerde de bunun gibi çok böyle hani bir şeye yaramıyor. Dediğim gibi takip edeceksiniz. Zaten belli bir şeyden sonra nasıl diyeyim tecrübe oluşuyor insanda. Ya zaten bu ürünün ederi bu, indirim hikayeymiş falan diyorsunuz. Bazen de o bunun fiyatı iyiymiş diyorsunuz, alıyorsunuz. O belli bir süreden sonra oluyor. Şimdi onları kapatalım, artık onlara gerek yok. Bu tarz ürünlerde zaten her zaman kullanacağımız ürünler. E, A X'e geçtik. Bu da hani fiyat olarak da bana fena gelmedi. Şu anda takılı, zaten bunu kullanıyorum şu anda. O yüzden size direkt göstermedim. Hani kullanayım ki bir kalitesini falan göreyim dedim. Şu ana kadar bir sıkıntı olmadan kullandım. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bu Realtek'in seksen sekiz otuz iki A U'sunu kullanıyor chipset olarak. Normalde driversiz diye geçiyor. O diğer modelde driver'ı kendi sitesinden veriyor ama İlk bunu taktığınız zaman zaten bir driver çıkartıyor yani. Şöyle söyleyeyim size, mesela C, D falan diye böyle bilgisayarımda şeyler oluyor ya, bölümler, diskler. Orada bir tane de kendisinin U S B bellek takmış gibi yeri oluyor. Yükledikten sonra o kayboluyor. Yani öyle bir driver. Onu yapmazsanız zaten bu çalışmıyor yani. Hiçbir şekilde Wi-Fi kartını görmüyor. O ufak driver'ı yüklüyorsunuz. Ben sonradan onu da güncelledim zaten bu seksen sekiz otuz ikiye göre. Sizler de ister oradan kurarsınız, isterseniz de bir yerden indirip bu seksen sekiz otuz ikinin driver'ını kurarsınız. Çünkü driversiz dese de driver olmadan çalışmıyor. Bunu şu yüzden söylüyorum. Zaten incelemesine bahsedeceğim ama millet hızlıca almak ister. Hani incelemeyi beklemez filan. Sonra hani şaşırmayın diye bunu söyledim. Şimdi arkadaşlar videonun sonuna gelmişken şundan da bahsedeyim. İndirimin sona ereceği tarih bu sürekli yenilendiği için buna takılmanıza gerek yok. Bu hiçbir zaman bitmiyor yani. Bütün ürünlerde bu böyle. Şimdi ana sayfamıza gelelim. Benim taktiğim süper fırsatları falan takip edip almak. İhtiyacınız varsa da ona göre bakarsınız. Dediğim gibi takip ettiğiniz ürünleri de zaten bu fırsatlarda size öneriyor. Siz de az çok piyasasına hakim olduğunuz için de hangisi uygundur, hangisi değildir buradan görebiliyorsunuz. Bakın mesela size yüz altmış beş T L demiş. Demin dikkat ederseniz daha yüksekti. Bakalım şuradan. Bakın burada iki yüz yirmi yedi T L diyor. Burada yüz altmış beş doksan altı diyor. Mesela al diyelim.
Şimdi satın al diyelim. iki yüz kırk bir liraya getirmiş bunu arkadaşlar. Bu şekilde satın alıyorsunuz. Şuradaki fiyat da oldu yüz altmış beş T L. Buradan satın al desek ne der? Burada da iki yüz doksan bir T L yaptı. Aynı ürün elli T L kar etmiş olduk böylece. Dediğim gibi takip edeceksiniz. Kâra geçme ihtimaliniz yüksek. Direkt olarak satın almayın. O süper fırsatları takip edin. Bunun da denk gelmesi iyi oldu. Hem size göstermiş oldum. Bu şekilde ben de takip edip bir elli lira, altmış lira, yüz lira ürününe göre kar ederek alıyorum. Yani kar dediğim tabii ki harcamanın hepsi zarardır ama bir nevi psikolojimizi rahatlatıyoruz. Bunların incelemeleri de sıra sıra gelecek arkadaşlar. Şimdilik anlatacaklarım bu kadardı. Sizlere bu AliExpress olayından bahsetmek istedim. Kargo kaç günde geliyor, nasıl alınır, indirimleri nasıl takip ederiz vesaire bunları göstermek istedim. İlerleyen zamanlarda her zamanki gibi bu işler zorlaşacak. Şimdi ne aldık aldık diye ben düşünüyorum. Siz kendi kararınızı verirsiniz. Benden günah gitti. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.